فَمَا أَغْنَى عَنْهُمْ سَمْعُهُمْ وَأَبْصَارُهُمْ وَلَا أَفْئِدَتُهُمْ مِنْ شَيْءٍ اِذْ كَانُوا يَجْحَدُونَ بِآيَاتِ اللّٰهِ. Demek ki eğer biz işitmemizi iyi kullanmıyor isek, eğer biz basiretimizi, gözlerimizi iyi kullanmıyor isek, eğer biz fuadımızı, gönlümüzü, kalbimizi, akledişimizi iyi kullanmıyor isek, yolumuzu bunlarla belirlememiş isek doğru yolda olmayabiliriz. Eğer yolumuzu başkalarından miras aldıysak, eğer yolumuzu hamasetle, duygularla, kimlik, etnik ve benzeri unsurlar eşliğinde veya onların gölgesinde sevgi, bağlanmışlık, şartlanmışlık ile birlikte kabullenmiş isek, buna eşlik eden bir sorgulama, buna eşlik eden bir yoklama, buna eşlik eden başkalarına da kulak verme, buna eşlik eden objektif bir gözlem, buna eşlik eden akletme ve sorgulama yok ise o zaman biz yanlış yolda olabiliriz. Çünkü Allah Azze ve Celle insana istikametini kazandıran süreci işittiği, basiretini kullandığı ve aklettiği süreç olarak tarif ediyor. Bununla da kendisinin sorumlu olduğunu söylüyor. Eğer bunları yapmadan bir yerlere ulaştık, bir yerlere vardıysak, vardığımız yerlerin, ulaştığımız yerlerin bir kıymeti harbiyesi olmayabilir. Cehennemliklere gidip baktığınızda, nitekim bu surenin girişinde kendilerini cehenneme düşüren, yanlış bir akibete ve vahim bir sonuca ulaştıran neticenin vaktiyle işitmeyip, vaktiyle akletmeyip, gözlem yapmayıp başkaca istikametlere yönelmekten kaynaklandığını kendileri söylüyorlar. Diyorlar ki وَقَالُوا لَوْ كُنَّا نَسْمَعُ, eğer Allah'ın bize verdiği işitmeyi kullansaydık, اَوْ نَعْقِلُ, akletseydik, biz مَا كُنَّا فِي أَصْحَابِ الْجَحِيمِ, biz burada olmazdık. Biz bu ateşin halkı arasında olmazdık. Demek ki bahsettiğimiz sorumluluğumuz, yani böylesi yaparsanız daha iyi olur. Gittiğiniz yolu bu Allah'ın verdiği imkanlar ve kabiliyetler ile sorgular, iyice bir tahlil eder ve öylece sağlamca emin adımlarla ilerlerseniz daha iyi olur. Öteki türlüsü de olur körü körüne başkalarını taklit ederek, ama bu biraz daha lüks. Böyle bir şeyden söz etmiyoruz.
Bu zorunlu olandır. Kulun bunu tahkik etmesi, kendi çapında bundan emin olması, atalarından aldığı, miras yoluyla aldığı dini, inancı, anlayışı her neyse Allah'ın kendisine bizatihi lütfettiği imkanlar ile gözden geçirmeli, kulaktan geçirmeli ve gönülden geçirmelidir. Bunlara kendi içerisinde emniyet ile, sükunet ile, güven ile, huzur içerisinde kabullenip içselleştirebiliyor ise o zaman bu yoluna devam etmeli. Aksi takdirde ona gözü, kulağı ve kalbi hangi istikameti doğru diye gösteriyor ise aklederek, düşünerek, okuyarak, araştırarak doğru olan istikamete bütün samimiyetiyle yönelmelidir. Çünkü bu bahsettiğimiz süreç her bir bireye Allah Azze ve Celle'nin yüklediği bir süreçtir. Biz bunu başkalarının peşine takılarak, başkalarının eteklerinden tutarak yerine getiremeyiz. Çünkü gözlerse Allah bizde de ayrıca gözler var etti. Kulaklar ise Allah bizde de ayrıca kulaklar var etti. Gönüller ise Allah bizde de ayrıca gönüller var etti. Demek oluyor ki biz de bu vazifeyi ve bu sorumluluğu ifa etmekle yükümlüyüz. Bizce ilim haline gelmedikçe ne kadar güvensek de, ne kadar sevsek de başkalarını taklit etmekle kurtulamayız. Hatta bundan yasaklandık. وَلَا تَقْفُ مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ.